Babayı. Neyse Kur'an. Kaydı alacağım.
Kayıttayım bebeğim. Selamlar. Senin niye o kadar pingin var ya? Gerçi benim de var. Tamam shift shift shift.
Ben
Arka geldi.
aynen. Çıkayım mı? Nasıl düşmüyorsun ya? Ya? Onun canı hiç yok.
Ha, canı hiç yok değil, hiç vurmamışsın.
Ya yemin ederim bak şimdi hasara bak. Nasıl çıkıyor amına? Ciddi söylüyorum ya.
Ses yapma, ses yapma.
Ne yapıyorsun? Gireyim mi? Bırak.
Gir.
At siktir.
Ya abi mermi bitti ya.
Alırdın ha.
Göte bala kazandı ha. Hey kokala he, param var senin. Tamam ben sana koydururum. Ses yapma, ses yapma. Diğeri o şeyin üstünde.
Çıkayım mı? Çıkayım mı?
Çık çık. Yukarıdadır bak. Hadi çık direkt. Helal lan sana. Clash da atıyor iki gözüm. Helal helal. Keleşi bana at, kendine keleş al.
Keleş ver bana.
Keleşi bana at.
Hayır.
Tamam ses yapma. Gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ölme ha.
Ya bir tane bir şey duruyor arka. Ha arka arka arka. Evet.
Şey yapsana. Bak kapının paralelinde dur ama kapıyı açma.
Demedim.
Öyle dur, öyle dur.
O ibne dedi bir daha boş yapmayın. Bir abi yapmayın.
Çık şimdi.
Dedim ki boş yapma dedim ki.
Nerede?
Oğlum burada lan. Nerede?
Ben tam karşımda
Yanlış oynadım.
Abi mal mısınız? Mal mıyız ya? Bu nedir ya?
bilmiyorum orada ben sana buraya oturuyorum.
Paran var mı senin?
O az polis öyle dememiş. Ben şimdi şey yaptım. Çağırdım gelsin akşam ona söyledim. Dedim hayırdır
Kapının paraleli derken kapıya bak değil. Kapının paralelinde.
ne diyor ya böyle dedim tamam diyor abi gitme kaldı.
Camdan geliyorlar ha. Takip vereyim sana.
Yürü git amına koyayım.
Giriyorum ben. Murat.
Bekle. Bekle bekle bekle, girme.
O onun için değil. Ya 15 yaş girdim tamam. Bekledim biraz.
Gireyim mi?
Ben de bir tane gelir yok.
Gir.
Dedim de baktım ne diyor daha girdim. Yok abi bir yapma iyi.
Ananı sikiyor. Bunlar nasıl amına?
18 ne amına koyayım? Adamın üzerinde spreye başladım. Adamın üzerinde.
Buraya birimiz cama girsin, ikimiz beraber ayakta oynamayalım. Niye kimse yok?
Bana dedi akşam dedi kimi kaldırmış.
Ben cama giriyorum.
Ben cama gideceğim ben.
Sen cama gideceksin.
Benle gel, benle gel.
Site'ın içinde boş dedim.
Benle gel.
Sadece hani Murat gelmedi. Adam belki oyun atacaksın gelecek. Bekledik falan. Lobide.
Bir dakika ben önden gideyim.
Bekle bekle bekle. Çık önümden, çık önümden. Çık önümden.
Bunlar arkamızdan gelmesin. Çıkayım ben Murat. Çıktım ha. Bunlar pusmuş ya yemin ederim. Yemin ederim ha. Ben bıraktı diye bıraktım. Süpersin lan.
Adamın silahını alamadım ya. Sana önümden git. Önümden git oğlum. SSG'yim ben, ne yapacağım?
Tamam yoktur be. Tamam işte.
Dikkatli ol bak. Aç aç.
Kilitledim ben. Oğlum pusmuş buraya çıkmasın. Diğeri de solda.
Oyun da nedir lan?
Abi vursana.
Aa,
Vurdum.
Soldan çıkacak. O soldan çıkacak.
Şey var.
Senin bilemediniz.
Sana göre sevmeler.
Başına galiba.
Buraya ben direkt dalıyorum çünkü acımayacağım.
Dal lan. <laughs> Hadi lan. Dal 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 dal. AP ölmemiz yok mu? Ananı sikeyim.
SSG
Vurdum ama 46 46 46.
Oğlum açma Bana sikerim ha.
Otur Mehmet aç onu. Hakkındır. Yok.
Arkadaşı ne zaman gelecek?
Boştur la orası.
Arkadaşı ne zaman gelecek? Oradan açsana orayı.
O başına nay galiba senin için insanlarla.
Ay. İko, İko açık oynama İko, İko, İko.
Ya hadi gelin ya, sıkılıyorum ben ya. Cam gelin buraya.
Camda var.
O zaman nasıl kral?
Vurdum ona.
Öl lan. Gunek.
Burada da pusuya bomba atacağım. Bombayı toz ettim.
Dur doom yapacağım.
Dur dur.
Şey mi yapacağım? Bak burada
Nerede lan bu?
Gençler çay içer misiniz? Murat.
Dur buraya dur dur dur. Uçma. Camdan gelecek.
Belki şekersiz.
Çayı şekeriyle seni bikiniyle.
Nerede oğlum bu pezevenk?
Nerede?
Sağda amına koyayım orospu çocuğu. Vurdu bana. Lan!
Abo. Abo bir tane daha.
Tabanca çek.
Abo.
Tabanca çek.
Ah!
Buraya.
Ben aptalsın ama buraya. Git Bruce ile bir tane vursa ölecek ama.
Tabanca çek. Aynen aynen.
Ölse de canı sağ olsun. Sağdan çıkacak. Oha!
84 am.
Bir tane vursaydın ilk başta adam giderken bir tane vursaydın adam giderken.
Vuramadım ki, direkt hesaptı. Direkt hesaptı. Vuramadım, vuramadım. <laughs> Vuramadım.
Adam daha kaçarken vursaydın.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Ananı Zeus niye aldım ben? Neyse birini Zeus'layacağız mecbur. Ama 7-3'te geride olmazsın be. Gri.
Aşağıda.
Canım azdır. Sen de canın azdır.
Sen mi sıktın oğlum?
Yok oğlum, ben niye sıkayım?
Oy!
Nerede? Nerede?
Aşağıdaydı. Bak be. Abi onlar da sisçi var ha. Vallahi elim hala üşüyor ha. Adamlar ölüyor burada.
Nerede oğlum? Nereden geldi adam? Şerefsiz ya. Sen nasıl onu öldün orada?
Adam vurdu bana.
Oğlum dikkatli ol, dikkatli.
Eşliği aldım.
Ben eşine vurmuştum zaten. Sen beleşe aldın onu, dikkatli ol sonra. Bekle, gösterme. Oğlum gösterme diyorum.